Sokak köpekleri şüphesiz ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi. İnsanlar artık sokak köpekleri yüzünden rahat rahat gezemez hale geldiler. Yakınlarına veya çocuklarına zarar gelecek diye insanlar korkmaya başladı. Dediklerimi abartı bulabilirsiniz fakat geçmişte sokak köpeklerinden çok çekmiş birisi olarak söylüyorum ki bu konu hafife alınamaz. Çünkü yıllardan beridir süregelen köpekler artık resmen cinayet işlemeye başladılar. Zaten geçtiğimiz yıllarda da bunların birçok örneğini görmüştük. Birçok çocuk, birçok genç vahşi köpekler yüzünden katledildi veya sakat bırakıldı. Veya sırf bu sokak köpekleri yüzünden yaralanan tonlarca insan var. Bütün bu olayları geçtiğimiz zaman sırf sokak köpekleri yüzünden kullanılmayan yollar var. Özellikle kendi mahallemden biliyorum, bazı yollara ben hiçbir şekilde giremiyorum. Bazı yerlerde sokak köpekleri resmen artık pusuyorlar ve gelene geçene saldırmaya başlıyorlar. Ama bizim mahallemizdeki köpek çok cana yakın, o kimseye zarar vermez gibi lafları lütfen geçelim. Çünkü bizler böyle ayrım yapmaya kalkışırsak bu ülkedeki sokak köpeği problemi hiçbir şekilde bitmez. Ve bugünkü konumuz zaten anlayacağınız üzere sokak köpekleri toplatılmalı mı veya uyutulmalı mı ya da başka nasıl çözümlerle bu sorunu çözebiliriz, onlar hakkında konuşacağım. Fakat videoya geçmeden önce şu aralar algoritmamız birazcık kötü, bu yüzden desteklerseniz çok mutlu olurum. Özellikle sokak köpeği problemini problem olarak görmeyen bazı hayvanseverler var. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, benim üç kedim bir tane de köpeğim var. Ve sırf vicdanım rahatlasın diye sokak köpeklerinin toplatılmasına karşı çıkmıyorum. Çünkü sokak köpekleri yüzünden katledilen çocukları görüyorum. Artık insanların rahat edemediğini görüyorum. Ve sırf etkileşim, para veya vicdanım için sizlere fikirlerimi söylemekten kaçınmıyorum. Fakat bazı insanlar sırf para için bunu bile kullanmaya başladılar. Zaten geçen aylarda da örneklerini gördük. Hayvanları Koruma Vakfı açanlar topladığı bağışlarla galeri açmışlar veya bağışları kendilerine kullanmışlar. Bunun tonlarca örneği var. Tabii ki de sırf bu yüzden sokak köpeklerinin toplatılmasını istiyor değiliz. Zaten yeterince gerekli sebebimiz var fakat birazcık yöntemlere değinmek istiyorum. İnsanların sokak köpeklerinin uyutulmasını değil de barınaklarda sahiplendirilmesini istiyorlar ve aynı zamanda sokak köpeklerinin kısırlaştırılmasını savunanlar da var. Ortalama verilere baktığımız zaman Türkiye'de minimum üç milyon, maksimum ise yedi sekiz milyon sokak köpeği var ve bu kadar köpek hiçbir şekilde barınaklarda muhafaza edemeyiz. Barınaklarda muhafaza fikri zaten aşırı saçma. Hem aşırı maliyetli hem de çok uzun bir süreç ve milyonlarca köpeğin toplanması da zaten ekstra bir maliyet. Aslında böyle olsa gerçekten en güzel yöntemlerden bir tanesi de bu. Hem insanlar sokak köpeklerini sahiplenirler hem de sokaklarımız temiz kalır ama maalesef bu çok hayalperest bir fikir. Ve aynı zamanda hali hazırda barınaklar zaten ağzına kadar dolu. Barınaklara bir gidiyorsun cins cins köpekler. Aklınızın alamayacağı kadar tüm barınaklarda ağız dolusu köpek var. Bir diğer yöntem ise kısırlaştırma yöntemi. Aslında Türkiye bunu yıllardır uyguluyor ve zaten fark etmişsinizdir, hem kedileri hem de köpekleri kısırlaştırmaya çalışıyorlar. Fakat yeniden dediğim gibi hem bu aşırı maliyetli hem de bu da çok zor. Milyonlarca köpeği kısırlaştırmak belki de senelerce sürecek. Senelerce dediğim öyle üç beş sene de değil, belki yirmi sene, belki otuz sene sürecek. Geçtiğimiz yıla hesaba katmazsak Türkiye'de zorunlu çip sistemi diye bir sistem de yoktu. Avrupa'da yıllardır var olan bu sistemi gelin birazcık sizlere anlatayım.
Bir köpek sahiplenen veya satın alan birisi köpeği tekrardan sokağa bırakmasın diye çip taktırır. Bu çipin zorunlu olması lazım çünkü cins köpekler sokaklarda maalesef ölebiliyorlar. Dediğim gibi geçen seneye kadar insanlar heveslenip köpek alıyorlardı. Daha sonrasında da bunun zor bir iş olduğunu anlayıp sokağa geri bırakıyorlardı. En azından ülkemizde artık zorunlu çip sistemi var ki bu tarz köpekler sokağa bırakılmıyor. Çünkü cezalar az da olsa can yakar miktarda. Ama maalesef bu tarz yöntemler de işe yaramıyor. Çeteleşmiş sokak köpekleri insanı burnundan getirtebiliyorlar ve bunlar gerçekten hafife alınacak miktarda da olmuyorlar. Genelde sürü halinde geziyorlar ve çok tehlikeliler. Geçtiğimiz senelerde ismi Mahra Pelin olan bu küçük kız maalesef ki sokak köpekleri nedeniyle katledildi. Mahra Pelin vahşi sokak köpeklerinden kaçmaya çalışırken maalesef ki tırın altında kalarak vefat ediyor. Ardından geçtiğimiz günlerde hem mezarına hem de mezarın çevresine köpek maması koyulduğunu fark ediyorlar. Köpekler de doğal olarak mezarın çevresine dışkılarını yapıyorlar ve ortaya gerçekten iğrenç bir görüntü çıkıyor. Zaten sokak köpeklerinden dolayı vefat etmiş küçücük bir kızın mezarına mama koymak apayrı bir insafsızlık. Orayı geçiyorum. Ama çevreye sırf köpekler pislesin diye mama koymak, yani şeytanın aklına gelmez bu. Bunu yapanlar kimse, bakın açık açık söylüyorum, Allah bin bir türlü belanızı versin inşallah. Sizin de bir gün çocuğunuz veya sevdiğiniz birisi köpekler tarafından sakat bırakılınca veya katledilince o zaman bizlerin de ne demek istediğini anlarsınız veya gider o vahşi sokak köpeklerini kıyma dağıtmaya devam edersiniz. Ulan küçücük kız çocuğu ya, kız çocuğu. Bu kızın ne suçu var ki mezarına mama koyuyorsunuz? Sanki köpeklerle o kavga etti veya onları o kışkırttı. Artık çeteleşen ve sokaklardan geçmemize engel olan şu köpeklerden bıktım usandım. Devletimiz bunları çözüm almıyor mu? Evet alıyor. Geçtiğimiz aylarda sokak köpeklerinin uyutulması zaten desteklenmişti ve meclisten geçmişti ve sokak köpekleri toplamayan belediyelere de cezai işlem uygulanacağı açıklanmıştı. Fakat C H P'li belediyeler ısrarla köpekleri toplamamaya devam ediyorlar. Sizce neden toplamıyor olabilirler? Çünkü bu kararı AK Parti destekliyor. Yahu muhalifliğinizi zaten gereken yerde yapmıyorsunuz, bari ülkenin hayrına yapılacak bir şeyi zedelemeyin. Onlarca çocuk katlediliyor, onlarca kadın katlediliyor, sesiniz çıkmıyor. Daha neler neler oluyor ama hapse girmek istemediğim için çok fazla söylemeyeceğim. Onlara hiçbir şekilde sesiniz çıkmıyor ama bir şeye muhalif olacaksınız ya, gidiyorsunuz en saçma sapan konuya muhalif oluyorsunuz. Yahu adamlar yol ve köprü dışında ülkeye yararlı bir şey yapmak için bir adım atmışlar. Onu da elinizi yüzünüze bulaştırmayın bari ya. Benim dilimde tüy bitti, sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum. Ondan dolayı kesinlikle yorumlar kısmında tartışacağız. Zaten halkın ikiye üçe ayrıldığı konulardan bir tanesi her konuda da olduğu gibi. O yüzden fikirlerinizi tekrardan duymak isterim. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın. Telefondan izleyenlerse hype puanı kullanırsa mutlu olurum. Sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.